emniyet müdürlüğüne bağlı 7956 kod numaralı ekip olarak bölgemiz dahilinde bir okulda sınav görevi için kimliğini evinde unutan görme engelli vatandaşımızın kimliğini evinden e, alıp tekrardan okula teslimi için anons edildik. İnşallah görmeyen geldi kardeşimize yardımcı olacağız. Hanımefendi ikametinizi tarif edebilir misiniz? <laughs> 60 geyler. 60'ı <laughs>

7956 merkez 7925 Ziya Gökhan Ortaokulu'nda kimliği evde unutan velinin isteği yerine getirildi. Teslim edildi okula tamam.